Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, ColdAway Cold FLU 24 film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini, kullanım talimatlarını ve etkileşimlerini kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci ColdAway Cold FLU nedir ve ne için kullanılır? ColdAway Cold FLU, parasetamol, klorfeniramin ve fenilefrin içeren bir kombinasyon ilacıdır. Soğuk algınlığı ve gribal enfeksiyonların semptomlarını hafifletmek için kullanılır. İlacın başlıca kullanım alanları şunlardır. Burun tıkanıklığı ve akıntısını hafifletmek. Baş ağrısı ve vücut ağrılarını azaltmak. Ateşi düşürmek ve boğaz ağrısını hafifletmek. Hapşırma ve göz yaşarmasını önlemek. ColdAway Cold FLU, yalnızca doktor tarafından önerildiğinde kullanılmalıdır. İkinci ColdAway Cold Flu'yu kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kullanmayınız. İlacın içeriğindeki bileşenlere karşı alerjiniz varsa, şiddetli karaciğer veya böbrek yetmezliğiniz varsa, şiddetli yüksek tansiyon veya kalp hastalığınız varsa, monoamin oksidaz inhibitörleri, MAOI, grubu antidepresanlarla birlikte kullanıyorsanız, glokom veya idrar yapma zorluğu sorununuz varsa, dikkatli kullanınız. Tansiyon problemleriniz varsa doktorunuza danışmalısınız. Astım veya KOAH hastalığınız varsa dikkatli olunmalıdır. Karaciğer veya böbrek fonksiyonlarınızda bozukluk varsa doktor kontrolünde kullanılmalıdır. İçeriğinde bulunan antihistaminik madde uyku hali yapabileceğinden araç ve makine kullanırken dikkatli olunmalıdır. Üçüncü ColdAway Cold FLU nasıl kullanılır? Önerilen doz, genellikle günde 3 veya 4 kez bir tablet alınır. Bol su ile birlikte yutunuz, çiğnemeyiniz veya ezmeyiniz. Yemekle birlikte veya aç karnına alınabilir, ancak mide rahatsızlığı oluşursa yemekle birlikte almak önerilir. Doktor önerisi olmadan 7 günden fazla kullanılmamalıdır. Yanlışlıkla fazla doz alırsanız, fazla kullanım mide bulantısı, kusma, baş dönmesi, sinirlilik, taşikardi ve tansiyon değişikliklerine neden olabilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler şunlardır. Baş ağrısı ve baş dönmesi.
Uyku hali ve sersemlik hissi. Ağız kuruluğu ve mide rahatsızlığı. Sinirlilik veya huzursuzluk. Terleme artışı. Nadir fakat ciddi yan etkiler. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, kurdeşen. Karaciğer hasarı, uzun süreli yüksek doz kullanımında. Hızlı veya düzensiz kalp atışı. Şiddetli tansiyon yükselmesi veya düşmesi. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. 5. ColdAway Cold Flu'nun diğer ilaçlarla etkileşimi. Diğer ağrı kesici ve ateş düşürücülerle birlikte kullanımı dikkat gerektirir. Antidepresanlarla, MAOI ve SSRI birlikte kullanımı risklidir. Kan basıncı ilaçları ile birlikte dikkatli kullanılmalıdır. Uyku ilaçları ve alkol ile birlikte kullanıldığında uyku hali artırabilir. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri değerlendirmelisiniz. 6. ColdAway Cold Flu'nun saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz. Son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. ColdAway Cold Flu aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? ColdAway Cold Flu'nun aşırı kullanımı ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli baş ağrısı ve baş dönmesi. Mide bulantısı ve kusma. Yüksek tansiyon ve kalp çarpıntısı. Karaciğer fonksiyon bozukluğu belirtileri, gözlerde sararma, koyu renkli idrar. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgi verici içeriği faydalı bulduysanız, beğeni butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde, hoşça kalın.